Merhaba arkadaşlar, Emreknkk kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Nebulous serisine kaldığımız yerden ikinci bölümden devam edeceğiz. Ediyoruz da. İnşallah bizi kırmızıya verir derken bizi yeşile verdi. El Mister. El Mister. El Mister. Ne yapıyorsun be? Emose. Emos Z işte. Her neyse bir şeyler var işte isminde. O benim adam. Bir de yeni güncellemede bilmiyorum önceki şey çektiğimde var mıydı seride. Şöyle çıkınca Agario'daki gibi arkası çıktığınız yerin orası şey oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın arkaya gördünüz. Yamuluyor. Tekrar düzeliyor ama. Ay ay. Of of, adam buraya bir sıçrasa. Şu küçük parçasını alırdık da. Of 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 of. Üf. Üf üf. Ne biçim aldı adam bizi. Of be. Of. Biz değil yani onları. Yani beni alamazlar. Hele bir ben büyüyeyim. Hele bir ben büyüyeyim. Of şefete renk. Evet, beleşten bir tane parça aldık. Şu mavi kara deliğe de gireyim. Arkadaşlar mavi kara deliğe girmek için ben böyle yapıyorum. Hem boyunuz büyüyor hem de risk alıyorsunuz ayrıca bir yandan da. Riski niye alıyorum? Zaten oyunun amacı bu, risk almak. Aksiyon. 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 Al bakayım dayı. Romanya TM. Romanya TM. AFK. AFK mı yapıyorsun oğlum? Verdi lan sana. Verdi. Bu bizi feci yer. Ama birleştik. Bu bizi bu yer belki. Belki ama. Belki. Of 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 of. Güzel kurtuldum. AFK. Aha. Aha, bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi lan. Zaten oyun kasmaya başladı. Ya bırakacaksın ya da öleceksin. Tamam lan. Tamam lan. Of.
Emre, ben yukarı çıkıyorum.
Tamam. Pardon arkadaşlar.
Of, elektrik, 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 elektrik şok. Şok verdiler şok cihazıyla bize. Şok. Şu büyüklerden bir tanesi oyundan çıkınca, hele şu kırmızılı ya, şu kırmızı takımdaki en büyük var ya. Deniyor, deniyor, deniyor ama hiç durmuyor, durmuyor, duymuyor, durdu. Her neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Cagım. Kaan Toker. Cem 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 cem. Ay siz kaldı. Yine bir şeyler saçmalamaya başladım. Emos size. Oğlum siz kimsiniz beni yiyorsun? Siz kimsiniz beni yiyorsun? Siz kim? Her neyse. Ben de iğrenç bir konuşma yaptım. Hiç sevmem bu konuşmayı. Benim adammış. İkide bir de orası açılıyor. Sinir oldum. Artık yemin ediyorum küfür etmeye başlıyorum belki. İşte dayı ne yapıyorsun? Şijan. Şijan. Almıyorum lan. İnat almıyorum. Şaka yaptım. Alırım tabii ki sana. Bırakamıyorum. Zaten sen alamazsın böyle. Sen bile alamazsın. Böyle bile alamazsın derken bu bölündü mü? Bölündü bu. Bu bölündü. Ama başlarım böyle işe ya. Abinizi niye çağırıyorsunuz? Yiyorsa teke tek gelin. Teke tek gelin lan. Teke tek gelin oğlum. Hayırdır lan? Gel Zippo sen de gel. Ben senden yine kaçmasını beceririm. Uçururum kaçmayı. Uçururum, uçururum. Oha. Şerefsiz. Şerefsiz bölünse bizi alır. İyi kurtulduk. Kurtulduk mu o bile belli değil. Şimdi <gasps> of ne biçim aldı. Of, vallahi ben korktum ya. O adam nasıl korkmasın abi. Abicim hadi. Hadi abicim. Hadi. Hadi. Tuk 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 ne demek lan? Tak tak tak. Kim o? Ekmekçi geldi hanım. Ehehe. Oğlum Tug seni alacağım lan. Sana Tug diyeceğim lan. Oğlum hadi lan. Oğlum hadi AFK. AFK hadi. AFK hadi. Hadi AFK. Hadi hadi AFK hadi. Risklerin adamı ben. Moin. Moin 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 da moin moin ya. Of of of. Üf.
Of of of, ben bunu yesem ne güzel olur. Ne güzel can ciğerim benim. Şş, abisi. Abisi ben seni yiyeceğim. Yiyeceğim seni abisi. Hop. Hoppala. Hop hop. Yemedik. Olsun, birazcık olsa bile aldık. Şunu da yesek çok güzel olur. Ama o bizi yiyecek. O bizi yiyecek. Çabuk birleş. Çabuk birleş. Birleşmen gerekiyor. Birleş. Birleş. Birleş lan. Abicim.
Emre.
Birleş.
Ama çöpe atıyorsun balkona, tamam mı?
Tamam. Pardon arkadaşlar tekrar. Abicim hadi ya. Şurayı al. Gabi. Gabi Gabi. Hadi lan sen de benim niyetime bana iyilik yap. Of of. Abicim o bizi almasın. Almaz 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 almaz. Alır. Alır mı alır, hem de çok güzel alır. Hadi çabuk çabuk şuradan. Lan oğlum. Lan oğlum başlarım ya. Hemen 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 hemen. Hiç eksik kalmayın. Akıt gelsin. Akıt. Hadi be abisi be. Geri zekalı. Lan oğlum yenildik ya. Of. Şerefsiz. Senin var ya, ben gelmişini geçmişini satacağım oğlum. Arkadaşlar Nebulous serisi, pardon konuşamadım. Nebulous serisi uzun sürsün. Yani videoların dakikaları falan. Yes on. Aa, Tugum. Tug. Tug life. Tag life mi yapacaksın oğlum bize? Anam. Çükünü keseceğim lan senin. Cügünü cügünü keseceğim.
Gelsene yiyorsa. Yerine gelsene yiyorsa. Yerine gelsene yiyorsa. Yiyorsa yiyorsa. Ama yiyorsa. Yemiyordu hiç. Onu yine bana. Gere vere gere gere. Of, ikinci seviye feci aldı. Al, alırsın dayı. Alırsın alırsın alırsın. Hop. Gerizekalı. Mal, aptal, öküz, hayvan, her şey. Gerizekalı. Sallak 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 sallak. Mal mal aptal mıymı yar. Ben de yerim bir hıyar. Mi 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 de mi mi yo. Şurada biri vardı, gördüm. Gördüm, gözümle gördüm. Yemin ederim. Bizim Tug. Abicim burası cennetmiş. Ama cehenneme çevirdim oyun. Oğlum verin ya. Şu hayatta en senir olduğum şey. Of, Thug Life. Thug Life, Thug Life. Thug Life ve çarptı be. Çarptırdık be, helal olsun bize. He, bizim yeşille inşallah birleşmiştir. Nerede lan bizim yeşil? Aa, bizim yeşil de değil mi? Anam, ananı ya. 11 dakika olmuş daha ya. Dakika bir saniyesinde gol. Arkadaşlar bu arada Nebulous sizde kasıyorsa falan filan, internet hesabı falan yapıyorsa size biraz bekleyeceksiniz. Olmazsa da artık ne yapalım? Hayır hayır. Hayır. Abicim 17 ya o. Helal olsun. Ama bize de helal olsun. Biz o kadar büyüyemezdik ki varken. O şerefsiz varken ibine.
Kırmızı takım, mavi takım, yeşil takım ve ben. Ve ben, ben. Ay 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 ay. Nebulous'um kasma, benim gecelerim seninle geçti. Ne bu? Lan oğlum yanlış tuşa tıklıyormuşum. Vay anasını be. Bu kadar da noob olunmaz ya. Uber noobuz abicim. Şimdi bunu bitirir bitirmez bu videoyu. Hemen gidip Sarp Atilla'nın, Oyun Portal'ın, Cem abinin, Garbarius'un her şeyin videosunu izleyeceğim. Hop biz onu yerdik ya. Ya abi ya gel lan buraya. Gel lan buraya. Aferin adam ol. Of shit man. Oğlum ya. Biz 2 dakikada o kadar büyüdüysek ne mutlu bize işte. Salak o kadar bölündün. Belki iyileşecektin. Feed me. Neydi o adamın ismi? Gobi. Gobi. Ya boş verin. Aha gönderdik hadi. Şu mavili birine bala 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 let's fetch vece vele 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 vele. Anlarsınlar diye İngilizce küfür edeceğim. Senin ismin neymiş? Usta Türkmüş lan bu. Türk, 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 Türk. Türksün hadi. İbne. Ne olur pro olanlar bu videoyu izlemesin. Biz aşırı nobuz. Abicim bu kadar nobluk olunmaz ya. Vallahi olmaz. Allah çarpsın olmaz. Belki vardır. Belki vardır. Ne biliyorsun? Bilmeden konuşmak olmaz. Al lan. Şş, al lan. Şş. Of shit. Oha o kadar verince biz ona iyiymiş. Ben de daha yeni öğrendim derken. Şerefsiz. Şerefsiz. Ben alırdım da yani şimdi orada biraz yavaşladım vallahi. Dalga geçtik adamlarla.
Lan oğlum onu da ben alacağım. Onu da ben alacağım. Şerefsiz. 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 İbni. Oğlum kendi kendine niye açılıyorsun lan? Bu tablet kafayı yedi son zamanlarda. Oğlum sen kim, beni almak kim? Of. Yok aga. Lole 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 lole. <clears throat> Saçma sapan sesler çıkarmayı bıraksam iyi olur. Gel lan buraya, gözünü seveyim gel ya. Uber Pro. Uber Pro'lar Uber Nob'ları kovalarken Uber Pro'lar şerefsizlik yaptı. Ve o şerefsizlik yanınıza kalmayacak diye Emre onları uğurladı. Oha lan. 2 dakika. Oh shit. Ay, hayır ya. Of. Of be. Üf be. Ne güzel be. İşte ben bunları seviyorum abi ya. Bana bunlarla gelin. Al işte 2 dakikada ya. Ya 2 dakikada. Şş, oha. Oha, videoda 31. seviye olmak istemiyorum. Bu arada birinci mi olduk? Evet be. Birinciyiz be. Birinciyiz be. Bu videoda da birinci olduk ya la. Bana da ver, bana da. Lan bana da ver. Şş, abisi. Şş, dayı ekran gidiyor. Versene. Verir misin? Verir misin? Şerefsiz. Ver ver bana, ver bana. Al sen oraya git. Orada var. Orada var. Gerizekalı. Sana bok veririm ben bir daha. Seni de böleceğim lan. Anca öyle alabiliriz senden. Oh yarasın. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadar mı olsun? Bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve ayrıca abone olmayı unutmayınız. Herkese mutlu bir gün dileğiyle. Bay bay.